Evet, buradaki sorumuzda arkadaşlar şu merkez noktaları birleştirdiğimiz zaman, evet bu çemberler birbirine eşse ve yarıçapları kök üçmüş. O zaman şurası kök üç, burası da kök üç, burası da kök üç, bura kök üç, bura kök üç ve bu, burası da kök üçtür. A B C üçgenin her bir kenarı iki kök üç olan bir eşkenar üçgendir. Bir kenarı iki kök üç olan eşkenar üçgenin alanı kenarın karesi çarpı kök üç bölü dörttür. Bundan <clears throat> şuradaki dilimlerin alanını çıkartırsak geriye ne kalacaktır? Ortadaki taralı bölgenin alanı. üç tane dilim, üç açısı, üç açının toplamı yüz seksen derece olduğundan yüz seksen, yüz seksen derecelik dilimdir. yüz seksen derecelik dilimin alanı yüz seksen bölü üç yüz altmış çarpı pi çarpı yarıçapımız kök üç olduğu için kök üçün karesi yani üçtür. Evet, burada ikinin karesi dört, kök üçün karesi üç, dört ile üçü çarptık on iki, on ikiyi dörde bölersek üç, kök üç ile çarparsak da üç kök üç gelecektir. yüz seksen ile üç yüz altmış sadeleşirse payda da iki olacak. Yani üç pi bölü iki olacaktır. Buradan da üç parantezine aldığımız zaman kök üç eksi pi bölü iki kalacaktır. Cevabımız da B şıkkıdır.